Bukalemun Akademi'den selamlar. Bilgi Sarmal Soru Bankası'nın dokuzuncu testiyle devam ediyoruz. İlk sorumuz. Burada bazı rakamlar verilmiş. K A B'dir, L C D'dir, M E F'dir. N ve P sayıları tanımlanmış. Bunlar iki basamaklı ve üç basamaklı doğal sayılar. İkinci tabloya göre bir eşitlik verilmiş ve x artı y isteniyor. Peki. K sayısı A B yani iki x. Şuraya alalım. Artı L sayısı C'de yani x altı artı M sayısı E F yani X Y. Bunlar hep iki basamaklı. N sayısı A C E yani iki x x eksi P sayısı B D F. Şurası. X altı Y. Şimdi bu işlemi yapmamız lazım. yirmi buradan gelir. altı buradan gelir. Sabit olarak yirmi altı gelir. on x, yirmi x onlar basamağı yirmi bir x eşittir. Şurası iki yüzdür. Yüzler basamağı. altı onlar basamağı. iki yüzden altmış çıkardınız yüz kırk. Şurası on bir x'tir. on, on bir x. yüz x çıkarırsan bak on birdir, yüz çıkarırsan seksen dokuz x. Şuradan dolayı bir de eksi y gelir. Peki bu işlemi bir yapalım. Şu seksen dokuz x'i buraya artı diye atarsanız yüz on x gelir. Bunu buraya atarsanız artı y olur. Pardon, şurada da bir artı y vardı değil mi? Hatta şu y'ler gider arkadaşlar. Şu artı iki y olur buraya atarsanız. Eşittir diyelim. Bu yirmi altıyı buraya attınız. yüz kırktan yirmi altı çıkardınız arkadaşlar. yüz on dört kaldı. Peki iki ile sadeleşmez mi? Sadeleşir. ikiye böl. elli beş x artı y. ikiye böl elli yedi. Şimdi ihtimallere bakalım. Bakın x ve y rakamdır. Mecburen bu bir olur. Bu iki olur. Başka çare yok. X artı y de üç gelir. Alper ve Zeynep'in boyları uzunlukları bir kısmı silinmiş boy cetvelinde gösterilmiş. Tamam. Bunlar santim cinsinden tam sayılır ve toplam iki yüz doksandır. Yani biri x biri y olsun. X artı y iki yüz doksandır. Bakınız Alper de Zeynep'ten daha uzundur. Yani bir Alper x olsun. X büyük y'dir. Şimdi Alper'in kaç farklı değer alabileceğine bakalım. Şu Zeynep bir kere en az yüz yirmi bir olur değil mi? Şuna yüz yirmi bir versem buna ne kalır? yüz altmış dokuz kalır.
Dolayısıyla Alper en çok oldu. Peki bunlar birbirine eşit olsaydı, çok yakın seçmeye çalışacağım. yüz kırk beşe yüz kırk beş olurdu. Ama eşit değiller ki. X daha büyüktür. O zaman yüz kırk altıya yüz kırk dört sınırdır. Birbirine en yakın. Dolayısıyla Alper'in alabileceği değerler bunlardır. Alper bu aradaki tüm tam sayıları alabilir. O halde terim sayısından kaç farklı değer alabildiğine bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Şuradan yirmi üç gelir. bir eklerseniz yirmi dört olur. Toplamları kırk yedi olan farklı dört pozitif tam sayı var. bir, iki, üç, dört. En küçük ikisi şurası on dokuzdur. Ha, en büyüğü de on yedidir. E zaten bakın şu ikisini toplayın. otuz altı. kırk yediye tamamla. Bu da on birdir. Peki şimdi on dokuzu bunlar on birden küçük olacak şekilde hangi farklı iki sayı seçebilirim ki? Mecburen ona dokuz seçeceğim. Başka bir şey seçme hakkım yok. Bu sayının en küçüğü de dokuz olur. A doğal sayıdır. Kutu içinde A, A'dan büyük en küçük asal sayı. Yuvarlak içinde A ise A'dan küçük en büyük asal sayı. Yani neticede bunlar birer asal sayı. Peki hangi iki asal sayının toplamı on üçtür? Bakın on bir ile iki olabilir. üçe on asal değil, dörde dokuz asal değil, beşe sekiz olmaz, altıya yedi olmaz. Tek çare var. Biri on birdir, biri ikidir. E iyi de hocam hangisi on bir, hangisi iki? E zaten o ihtimaller var. Diyelim ki şu on bir olsun, şu iki olsun. Veya şu iki olsun, şu on bir olsun. İkisini de inceleyelim. Peki kutu içinde M. M'den büyük en küçük asal sayı. Bu kimden büyüktür? ondan, dokuzdan, sekizden, yediden. Şimdi yedi bile alabilirim ama altıyı alamam. Çünkü altıdan büyük en küçük asal sayı yedi olurdu. Bu altı olamaz. yedi, yedi, sekiz, dokuz, on olabilir. Benzer şeyi burada da yapalım hemen. Bu iki ise ya birdir ya sıfırdır. Çünkü birden büyük en küçük asal sayı ikidir. sıfırdan büyük en küçük asal sayı ikidir. Doğal sayı dediği için sıfırda alabilirim. Geldik buna. N'den küçük en büyük asal sayı. E şimdi N'den küçük en büyük asal sayı iki ise bu mecburen üçtür. Ben burada dört alamam. dörtten küçük en büyük asal sayı deseniz cevap üç olurdu. Dolayısıyla bu bitti. Bu on bir ise on birden bakın A'dan küçük en büyük asal sayı on birdir. on iki olabilir. on üç olabilir. on dört olamaz. on dörtten küçük en büyük asal sayı on üç olurdu. İhtimaller bunlar. M ile n'yi çarp. Şimdi on, on çarpı üç, dokuz çarpı üç, sekiz çarpı üç, yedi çarpı üç. üç parantezinde on, on dokuz, yirmi yedi, otuz dört. otuz dört çarpı üç doksan, on iki, yüz iki. Buraya geldik. on ikiye on üç. Şuradan zaten sıfırlar gelecek. Önemli değil. yüz yirmi yedi arkadaşlar. Bunların toplamını istiyor. Beşinci sorumuz. Pozitifse turuncu, negatifse mavi ile gösteriyormuşuz. Tamam. Şuradaki gibi bakın. Demek ki bu pozitiftir. E, A kare zaten pozitif. Demek ki B de pozitiftir ki burası pozitif kalmış. Yani B turuncu olmalıdır. B pozitiftir, turuncu olmalıdır. Peki B pozitifse bu mavi olmuş, yani negatif. B pozitif demek ki C negatiftir ki bu mavi olmuş. C negatifse C mavi olmalıdır. Bunu ele, bunu ele. Peki C negatifse ve sonuç da negatifse demek ki A pozitiftir ki bu ikisinin çarpımından negatif gelsin. A pozitif olduğu için de A turuncu olmalıdır. Bunda ele cevabınız bu oldu. Şunu biraz büyütelim arkadaşlar. Şu sorumuzu. X ve Y pozitif tam sayıdır. Y büyük X'tir. Tamam. Şöyle bir alalım. Şu bakın ebatlarım şunlar Y ve X şurası. Şu Y, şu X. Y de X'ten büyüktür. Biraz daha küçültebiliriz. Şöyle kalsın. Diyor ki X ve Y olan tamam tamam. dört kitap ikinci şekildeki gibi konumlandırılmış. Bakınız bu X, bu X, bu X, bu Y'ydi. Ve Y büyük X'ti. Bunu unutmayayım. Şimdi üç X artı Y de seksen olmuş. Şimdi bunları değerlendirmek için ihtimallere bakalım. Örneğin bu bir olsa üç, bu yetmiş yedi olur. Bu iki olsa altı, bu yetmiş dört olur. Nokta nokta nokta. Bakın Y X'ten büyüktür. Eşit olsalardı dört x seksenden her biri yirmiye yirmi olurdu. Ama eşit değiller. Demek ki bu eşit olmadığı için bu yirmi olamaz. Çünkü Y daha büyüktür. Bu on dokuzdur. Bu da yirmi üçtür. Burası yok arkadaşlar. X çarpı Y en az, e, baksanıza bunlar yaklaştıkça çarpım büyür. En az yetmiş yedi olur. X en çok, evet on dokuzdur. Y'den X'i çıkarsan en az yirmi üçten on dokuz çıkarsan kırk değil ki, bu yanlış oldu. Cevabımız bir ve iki olur. Yedinci sorumuz. A ve B doğal sayıdır. iki A artı üç B yirmi dörttür. Tamam. Doğal sayı dediği için sıfırı kullanabilirim.
Buna sıfır versen bu ne olur? sekiz. Şimdi bakın bu çifttir. Hatta bu üçün katı. Bu üçün katı ya bakın. Bu da üçün katı. Bu da, bu da mecburen üçün katı olur. O da bu üçer üçer gider. En son on iki ver. iki kere on iki yirmi dört olur, biter. Şimdi bakın bu, bu ifade şu sayı sıfır, üç, şunun katsayısı kadar ilerledi. Bu B de bunun katsayısı olan iki kadar geriler. Mesela bir sonraki altı olur. Çünkü iki kere üç altı. üç kere altı on sekiz. altıya on sekiz yirmi dört. Yani bu sekiz, altı, dört, iki, sıfır olarak buraya gelir. Peki beş tane mi ikili bulduk? bir, iki, beş tane bulduk. A çarpı B en çok ne olur? sıfır, on sekiz, yirmi, evet yirmi dört olur. A artı B en çok on bir midir? Yo, şuraya baksana on ikidir. Bu yanlış. Cevabımız bu. Diyor ki köşelerinde bulunan daire tam sayıların toplamı içine yazılıyor. Tamam, basit bir soru. Şunların toplamı on yedidir. dört, yedi, on iki, on bir. on bir artı iki A on yedidir. on yediden on bir çıkar. iki A altıdır, A üçtür. Bakınız A'mız üç oldu. Şurada da var. A üçtür. Başka da A yok. Şunları toplayalım. üç, sekiz, on beş, on iki. İki tane de B var şurada. Bu ondur. Ha, demek ki B eksi birdir arkadaşlar. Şu B değeri eksi bir oldu. Başka bir yerde yok. Şunlara bağladık. bir, üç de burada dört, yedi de burada on bir. Artı iki tane de C var. Ve bu yirmi bir olmuş. yirmi birden on bir çıkar, on ikiye böl, C beş oldu. Şu C beştir. B eksi birdir. A üçtür. Bunları toplarsanız da yedi gelir. Dokuzuncu sorumuz bir faktöriyel sorusu ve paranteze almamız gereken, faktöriyeli açmamız gereken bir soruya benziyor. Bir şöyle yapalım mı bakın. N eksi bir faktöriyelin karesi eksi. Bakın şunu şöyle yazalım. N çarpı n eksi bir faktöriyel. Ve kareyi hem buna yazalım hem buna yazalım. Şimdi burayı n eksi bir faktöriyelin karesi parantezine alırsanız burada bir kalır. Burada n kare kalır. Aynı şeyi bunun için de yapın. Sadece arada artı olacak. N eksi bir faktöriyelin karesi parantezine alırsanız bir artı n kare kalır. Ve bu eksi on beş bölü on yedidir. Bunlar zaten sadeleşir. Bu eşitlik nasıl sağlanır? Bakın hiç işlem yapmayalım. dört verirseniz on altı eksi on beş. dört verirsen on altı on yedi olur. Kısaca dört verebiliriz.
Son sorumuz otuz üç santim uzunluğunda ve dikdörtgen biçimde şeridin ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızıdır. Sağ ucundan x santimi A B boyunca katladığımızda şekildeki gibi C D boyunca da kesip sağ taraftaki parçaya atıyoruz. Tamam. Şimdi ben bunu katladım, şuraya getirdim. Şöyle yaptım. Bunu buraya katladım şöyle. Yani şurası x oldu. Geriye otuz üç eksi iki x kaldı şuraya. Şuraya. Bakın şuradan şuraya kadar. otuz üç eksi iki x kaldı. X diyor ondan büyük bir doğal sayıdır. Kalan mavi renkli parça uzunlukları doğal sayı olacak şekilde eş uzunluktaki parçalara ayırmak istiyoruz. Tamam. Yani şu otuz üç eksi iki x'i eş uzunlukta parçalara ayırmak istiyorum. Diyor ki bu işlemi tek şekilde yap. İyi de bunun sonucu ne olursa tek bir şekilde yapabiliriz. Bunun sonucu ancak asal sayı olursa bu tek bir şekilde gerçekleşir. Sen bunu yaptın, işlemin sonucu on çıktı. Ben bunu iki santimlik parçalarda ayırabilirim. beş santimlik parçalarda ayırabilirim. Ama bunun sonucu asal çıkarsa mecburen bir santimlik parçalara ayırırım ve tek türlü yapmış olurum. X ondan büyüktü. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı da olabilir en son. Deneyeceğiz tabii daha. on yedi versem zaten negatif olur. Şimdi on bir verdin. otuz üçten yirmi iki çıkar on bir. Asal çıktı mı? Evet, tamam, bu olur. on iki verdin yirmi dört. otuz üçten yirmi dört çıkar dokuz. Asal geldi mi? Hayır. Bunu alamam. on üç ver yirmi altı. otuz üçten yirmi altı çıkardın yedi. Bu asal mı? Evet. on dört ver yirmi sekiz. otuz üçten yirmi sekiz çıkardım beş. Asal mı? Evet. on beş ver otuz. otuz üçten otuz çıkar üç. Olur mu? Asal mı? Evet. on altı ver otuz iki çıkar bir. Asal mı? Hayır. Şimdi demek ki bizim x yerine yazabileceğimiz değerler şunlardır. on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş, kırk dokuz, elli iki, elli üç oldu arkadaşlar.